Evet, en son rastgele sayı üreteçleri ve kriptografide kullandığımız bazı standartlar neler, bunlardan bahsetmiştik. Peki rastgeleliği nasıl elde ederiz? Ya da bir sıfır ve birler dizisine baktığımızda bu rastgele mi değil mi nasıl karar verebiliriz? Aslında konu bu. Bunun için bazı testler var. O testlerde bazı postulatlara, yani aslında bazı doğru olduğunu ümit ettiğimiz, olmasını beklediğimiz şeylere dayanıyor. Golomb'un rastgelelik postulatları diyoruz. Türkçe'de direkt bir karşılığı var mı postulate'ın bilmiyorum ama bu hani dediğim gibi bir temenni gözüyle bakabiliriz aslında bu konsepte, postulata. Golomb'un üç tane rastgelelik bir rastgele dizide beklentisi var. Onlara girmeden önce tabii bir iki tanım vermemiz gerekiyor. Run dediğimiz bir tabir var. Bu aslında ardışık gelen şeylere, yani dizilerin ardışık aynı elemanlı gelenlerine run diyoruz. Şöyle ki mesela burada 4 kez 0 arka arkaya gelmiş. Buna 4 uzunluğunda bir run diyoruz. Sanırım Türkçe'de buna güzel karşılıklar mutlaka verilmiştir ama şu an hatırlamıyorum. Burada da 6 tane bir üst üste gelmiş. Bu 6 uzunluğunda birler run'ı diyebiliriz. Bununla ilgili bir tanım verdiğimde daha da anlamlı olacak. İkinci tabir otokorelasyon. Öz benzerlik diye Türkçe'ye çevirebiliriz bence. Bu bir dizinin kendisiyle ne kadar ilişkili olduğunu ölçen bir metrik aslında. Burada da yaklaşımımız şu. A diye bir dizi olsun. Bu işte A0'dan AN-1'e kadar n elemanla göstermişiz ama n tane 0 ve 1'lerden oluştuğunu varsayalım diyoruz. A'yı i bit kadar rotate edersem, sonra kendisiyle XOR'larsam çıktı ne kadar farklılık gösteriyor, ne kadar rastgele gösteriyor. Biraz bunun ölçüsü bu. Eğer her kaydırmanın sonucunda çıkan bir değerlerini toplarsak ve sonra da dizi uzunluğuna bölersek bize otokorelasyon fonksiyonu dediğimiz bir değer, bir sayı üretiyor. Bunu örnekle gösterince daha da anlamlı olacak ama işin arka planında biraz matematik yaptığımızı göstermek için bu formülleri kullanıyorum. Öncelikle postulatlara geçmeden önce neden bunlarla uğraştığımızı anlatayım. Biz sonsuz uzunluktaki dizilerle uğraşmıyoruz. Çünkü sonlu bir dünyadayız. Bir şey şifreliyorsam uzunluğu belli değil mi? Sonsuza kadar mesaj atmıyorum aslında. Belki birkaç kelimeden oluşuyor. Belki 1 terabaytlık dosyayı şifreliyorum ama sonu var.
Ve bu uzunlukta da 0 ve 1'ler üretiyorsam rastgele olsun dersem bunun rastgele olması mümkün değil. Sözde rastgele diyoruz. Sonsuz uzunluktaki şey. Sonsuz uzunlukta olsaydı rastgele diyebilirdim. Burada da kastım şu. Mesela 10 kez yazı tura atıyorsam yaklaşık 5 tane yazı 5 tane tura gelmesi beklerim ama bu her zaman olmak zorunda değil. Belki 6 yazı 4 tura gelecek. Ama sonsuz kez atarsam yarısının yazı geleceğini iddia ediyoruz. Aslında olasılığın tanımı biraz buradan geliyor. Golomb'un postulatları aslında basit postulatlar. Örneklerde daha da anlaşılacak. Diyor ki 0 ve 1'lerin sayısı bir dizide eşit olsun diyor. Ya da maksimum aralarındaki fark 1 olsun diyor. Buradan kastı şu. Eğer çift yani uzunluğumuz çift sayıysa haliyle yarısı 0 yarısı 1 olsun diyor. Tek sayıysa 0 ve 1'ler arasındaki fark 1'i geçmesin diyor. Bu güzel bir beklenti. Sonuçta 0 üretme ihtimali 1 bölü 2 ise 1 üretme ihtimali 1 bölü 2 ise hala çok uzun bir dizide aşağı yukarı yarısının 0 yarısının 1 olmasını bekleriz. İkinci postulatı run'lar üzerine. Diyor ki bir diziyi hani run'larına ayırın. Kaç tane run oluştuğuna bakın. Bunların yarısının uzunluğu 1 olmalı. 4'te birinin uzunluğu 2, 8'de birinin uzunluğu 3, işte 16'da birinin uzunluğu 4, 32'de birinin uzunluğu 5 diye gidiyor. Yani dolayısıyla bu bize hani yazı tura cinsinden düşünürsek yazı tura attıkça bazen üst üste yazı çok gelir ya, kaç tane o uzunlukta geleceğini anlatmaya çabalıyor. Yine bunu bir örnekle göstereceğim. Diğer bir üçüncü şey de otokorelasyonu aldığımızda iki değer görmemiz gerektiğini söylüyor. Yine bunu bir örnekte görürsek her şey çok anlamlı olacak. Örneğimize bakalım. Örneğimiz 7 bit uzunluğunda. 3 tane 0, 1 tane 1, 1 tane 0, 2 tane 1 şeklinde. Şimdi bu dizi Golomb'a göre rastgele mi değil mi? Yani az önce saydığımız 3 postulata göre bu testleri geçiyor mu geçmiyor mu ona bakacağız. Öncelikle birinci postulata bakalım. Burada 4 tane 0 var, 3 tane 1 var. Haliyle aralarındaki fark 1 ya da daha az. Yani 1 aslında. Dolayısıyla diyoruz ki evet bu birinci postulatı geçiyor. Mesela şu birlerden biri de 0 yapsaydı geçmeyecekti. Şunu, şunu ya da şunu hangisini yaptığımızın bir önemi yok. İkincisinde run'ların sayısına bakıyoruz. Şimdi ardışıkları ayırırsak mesela 3 tane 0, sonra bir tane 1, bir tane 0, 2 tane 1 şeklinde. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane run var deniyor buna. Bunlardan 2 tanesi bir uzunluğunda. Tam beklediğimiz gibi. En az yarısı bir uzunluğunda olsun demiştik. 4 tanenin ikisi bir uzunluğunda.
Sonra diyoruz ki 4 tane 4'te 1'i 2 uzunluğunda olsun. Hakikaten öyle. Sonra da diyoruz ki 8'de 1'i 3 uzunluğunda olsun. Tabii 8'de 1 burada biraz küsuratlı oluyor. Ama hakikaten bir tane de 3 uzunluğunda var. Şimdi aslında bu dolayısıyla hani ikinci postulatı sağlıyor. Aslında bu postulat çok önemli. Çünkü bir şeyin rastgele mi üretilmiş, rastgele üretilmemiş mi anlamanın çok kolay bir yoludur. Bazen derslerde yaparız. Öğrencilere deriz ki hadi bize 30 bitlik 0 ve 1 üretin ama rastgele olsun. Yani kağıt kalem alıp 0 1 yazıyorsunuz. Bazen de diyoruz ki siz de hani rastgele sayı üreteçleriyle üretin ve bana verin. Ama insan eliyle mi üretilmiş, rastgele bir sayı üreticiyle mi üretilmiş söylemeyin. Ben ayırt edebileceğim. Baktığımda da ayırt ediyorum. Sebebi şu. Bir insan yazdığında genellikle böyle 6-7 tane üst üste 0 ya da 1 yazmıyor. O buna sanki rastgele değilmiş gibi geliyor. Yani burada gördüğünüz üzere hani işte 32'de 1'i 5 uzunluğunda olsun demiştik zannedersem. Dolayısıyla 32 run'lı bir şeyde ben 5 tane 0 ya da 5 tane 1'i ard arda görmeyi bekliyorum. İnsan eliyle yaratılanlarda bunu görmüyoruz. Rastgele sayı üreteçlerinde görüyoruz. Dolayısıyla yani insan biraz da beyni buna izin vermiyor rastgele üretmeye. Sürekli 1 2 0 yazdıktan sonra dur bir tane de 1 yazayım diyor. Dolayısıyla bu bir şeyin rastgele olup olmadığını ölçmek için güzel bir yöntemdir. Diğerinde dediğim gibi dizi otokorelasyona bakıyoruz. Yani diziyi alıyoruz. Bir bit rotate edip kendisiyle XOR'luyoruz. Burada 4 tane 1 çıkıyor. Burada da 4, burada da 4. Yani dolayısıyla bir tek hiç rotasyon yapmayıp kendisiyle XOR'ladığımızda haliyle tamamen sıfır elde ediliyor. Ama bu satırı zaten yok edersek, ya bu satırların hepsi şu demek. Bir kez bu diziyi yana kaydırıp kendisiyle XOR'larsam şu çıkıyor. İki kez rotate edersem sola doğru bu de çıkıyor. Bunu bununla XOR'ladığımda bu çıkıyor. Bakın hepsinde 4 tane 1 var. Dolayısıyla burada hep 4'leri görüyoruz. Dolayısıyla üçüncü postulatı da geçiyor. Yani güzel dağılmış 0 ve 1'ler anlamı çıkıyor. Yani Golomb'a göre bu üçünü geçmesi yeterli. Ama haliyle daha başka özellikler de bekleyebiliriz. Dolayısıyla bu da bizi rastgelelik test etmeye getiriyor. Birçok istatistiksel test var. Bunları uygulayarak bir dizi verdiğimizde bu rastgele mi değil mi anlayabiliyoruz. Tabii rastgelelik biraz olasılıksal bir özellik. Dolayısıyla bunu da olasılık cinsinden tanımlamamız gerekiyor. Literatürde iki tane NIST'in güzel dokümanı ve haliyle test paketi var. Bunlardan bir tanesi entropi kaynaklarını hatırlarsınız. Başta şey demiştik. Rastgele sayı üretmek için başta bir entropi kaynağım olsun, oradan bilgiyi alayım. Mesela bunu doğadan alabilirdim. İşte radyoaktif decay vesaire konuşmuştuk. Ya da işte bir bilgisayar açıldığında hard diskin okuduğu yerler, işte CPU'nun ısısı, çıkarttığı ses, mouse hareketleri, buna entropi kaynağı diyoruz. O kaynaktan aldığım ve bu sayede elde ettiğim 0 ve 1'ler Anlamlı mı, yüksek entropi üretiyor mu diye bu testleri uygulayabiliyoruz. Bu dokümanda başta sağlık testleri var. Health test. Burada yaptığı şu, bu sonuçta entropi üreten kaynağı kapatıp açarak sürekli 0 ve 1 ürettiriyor. Ve hani bu kapatıp açmadan dolayı bozuluyor mu diye bakıyor. Sağlık testi denmesinin sebebi bu. Sonra da yaptığı şey, ürettiği 0 ve 1'ler birbirlerinden bağımsız mı? Sonra da yaptığı şey, eğer bu testleri geçerse peki ne kadar entropi var bu dizide diye bakıyor. Şu testlerin hepsini uyguluyor. Hepsi bir entropi sayısı üretiyor. Bunlardan en düşüğüne diyor ki ya bu entropi kaynağı senin en az şu kadar entropi üretiyor. Yani burada da kasıt şu, yani sonuçta 100 bit üretiyorsak iyi bir entropi kaynağı 100 bit, yüzlük bir entropi üretmesi lazım ama her zaman bu mümkün değil. Bu testlerle onu ölçüyoruz aslında. Bu entropi kaynakları içinde diğer bir şey ise sonuçta entropi kaynaktan aldığım şey bazen bir kriptografik algoritmaya başka bir şey sokarak asıl rastgele sayımı üretiyorum 0 ve 1'ler. Peki onun düzgün olduğunu nasıl ölçeceğim? Mesela yine NIST'in bir dokümanı var ve burada da hatta kaynak kodları da bildiğim kadarıyla paylaşılmış durumda. Orada bu testler var. Mesela birincisi frekans testi tam olarak Golomb'un birinci postulatının yaptığını yapıyor. Yani ben ona 1 milyon bitlik dizi verdiğimde kaç tane 0, kaç tane 1 var diye bakıyor. Ve bunların sayısı birbirine çok yakınsa diyor ki evet bu rastgele benziyor. Ama şöyle bir senaryo düşünelim. Mesela 100 bit ürettim. İlk 50'si 0, ikinci 50'si 1. Bu postulattan geçti mi? Geçti. Çünkü 50 tane 0, 50 tane 1 var. Ama baktığımızda insan gözüyle 50 tane 0 sonra da 50 tane 1 hiç de rastgele gözükmüyor. Dolayısıyla bu testten geçmesi onu rastgeleymiş gibi göstermiyor. Mesela run testine sokarsak bu sefer haliyle iki tane run var bu dizide ve ikisinin de uzunluğu çok uzun, 50. Yani mesela Golomb'un ikinci postulatına uymuyor. Bu testten kalacaktı. Dolayısıyla bu şekilde birçok istatistiksel test kendimizle tasarlayıp rastgele bir diziden beklediğimiz şeyleri bunları bir istatistiksel test paketine koyabiliyoruz. Dolayısıyla daha önce konuştuğumuz şey şuydu. Kriptografide benim rastgele sayılara ihtiyacım var. Haliyle benim rastgele sayı üreteçlerine ihtiyacım var. Birisi bana bakın bu iyi rastgele sayı üretiyor dediğinde ben bu testlere sokup bakmam lazım hakikaten geçiyor mu diye. Ama geçmesi çıkan dizinin evet rastgelelik özellik gösterdiğini söylüyor ama ben o rastgele sayıları kriptografik amaçlı kullanabilir miyim? Bunun hakkında bir şey demiyor. Şöyle ki en basit arka kapı koymak bir rastgele sayı üretici şöyle olur.
Bir kutu verim size. Düğmesine bastığınızda 0 ve 1'ler üretir. İçinde de ne olduğunu bilmediğiniz için ve o çıkan 0 ve 1'ler güzel rastgelelik özellikleri gösterdiği için dersiniz ki evet, bu cihaz güzel rastgelelik üretiyor. Ben bunu kullanacağım her yerde. Ama belki o kutunun içinde şöyle bir hile yaptım ben. İçine IS'i koydum. Sayaç modunda çalıştırıyorum. Bir tane de gizli anahtar seçtim. Dolayısıyla siz her düğmeye bastığınızda sayacı bir arttırıp şifreleme yapıp çıktıyı size veriyor. Dolayısıyla IS'i sayacı şifrelediğim için çıkan çıktı rastgele özelliklerini sağlıyor. Siz de bunu, ben bunu güzel bir rastgele dizi, bunu kullanayım dediğinizde ben aslında hangi anahtarı o kutunun içine koyduğumu bildiğim için sizin hangi sayı üreteceğinizi biliyorum. Aslında bir arka kapı koşu. Aslında bugünden itibaren ürettiğiniz bütün rastgele sayıları biliyorum. Dolayısıyla bu testler üreticinin hani arka kapı içerip içermediğini söylemiyor. Sadece çıktının rastgele özelliklerini gösterdiğini söylüyor. Herhangi bir şey şifrelediğinizde şifreli metin bütün bu rastgelelik testlerinden geçer. Geçmiyorsa çok kötü bir tasarım demektir. Tek testin ismi hayır, başka testler var. Biz de ODTÜ'de yıllar içinde bu alanda bayağı bir çalışma grupları kurduk. Bizim test paketimizin ismi SADIS'ti. Hatta NIST'in test paketine kıyasla bizde çok daha fazla test var. Hala böyle birçok test tasarlanabilir. Bunu istatistiksel test paketlerine koyulup bir dizinin, diziden kastımız 0 ve 1'ler dizisinin rastgele mi olup olmadığını kontrol edebiliriz.